Merhabalar sevgili kolektif. Hepiniz videoma, masama hoş geldiniz. Bugünkü açılımda onun ruhu size neler fısıldıyor? Tamamen böyle ruhsal bir açılım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin ruhundan fısıltılar diye böyle bir açılım yapmak istedim. Tamamen ruh halinden, belki de size asla söylemeyeceği ya da yansıtmayacağı o ruh halinden mesajlar almaya niyet ediyorum. Onun ruh hali, belki kendisinin bile <laughs> çözemediği ruh halini bu akşam bizler çözebiliriz. Bakalım kolektifin aklındaki, kalbindeki kişi, kolektifimle alakalı ruhunda, ruh halinde neler var? Wow. Peki niyet kartım geldi. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin ruhundan size fısıltılar. Peki, müziğimin sesini de çok az kıstım. Beni iyi duyabilmeniz için. Burada değişim dönüşüm süreciyle bunları ifade eden bir kart. Değişim dönüşüm süreci dedim. Hani bazen de böyle çok aynı sözleri kullanınca bir bıkkınlık da gösterebiliyorsunuz. Şunu demek istiyorum. Aslına bakarsanız şu kart bir değişim dönüşüm sürecinin aslında çoktan başladığını ifade eder. Üst tarafı kelebeğe dönüşen bir enerji resmedilmiş ve eliyle göğsünü ve kalbini tutmakta ve aslında her şey, <clears throat> bütün dönüşüm Bütün dönüşüm içsel ve önce içeride başlar dediğimiz bir süreçten geçiyor. Burada olmak istediğim kişi miyim? Şu anda küçük bir parçamı dönüştürmek için neler yapabilirim gibi içsel sorular oluyor olabilir kalbinizdeki kişi. Kendine belki de bu sorulara cevap aradığı bir süreçten geçiyor aslında kendisi. Ama hani burası, bu kart biraz şunu da ifade eder. Hani böyle hepimiz bir değişim dönüşüm geçiririz. Hepimiz bir değişim dönüşüm geçiririz. Ama her değişim, her dönüşüm vaktinde güzeldir ya. Mesela şimdi sonbahara gireceğiz. Sonbahar gibi hani yazın bittiği, o yeşil yaprakların sararıp döküldüğü bir süreç başlıyor. Bu örneği neden veriyorum? Yani evet, hepimiz değişip dönüşebiliriz ama bazen o dönüşümün parçası haline geliriz. Ne demek istiyorum? Aslında söylemek istediğim şu. Bu dönüşüm aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye bulduğu cevaplar ve sahip olduğu, dönüştüğü kimlikle beraber bazı eylemler getirmeli. Çektiğim diğer kartların aslına bakarsanız anlatmak istediğim durumu cevap şeklinde gelmesi beni çok mutlu etti. Bakın, değişim, dönüşüm ve sonrasında size gelen, sizinle alakalı bir zafer. Gerçekten bu değişim, dönüşüm, aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin dönüşümü size bir zafer getirebilir. Burada kalbinizdeki kişinin bu değişimle alakalı süreci nasıl söyleyeyim, ister içsel olsun, isterse harici bir başarı, yani onu harekete geçirecek dış etkenlerle alakalı olsun. Ama bu süreç her iki türlü de olabilir. Sizinle alakalı kalbinizdeki kişinin zafer beklentisi bir kere çok yüksek. Ve aslında o zaferin geldiğini de müjdeler. Çünkü aslında hani değişim dönüşüm çoktan başlamış bile ve zaferle sonuçlanacağını ifade ediyor. Under My Umbrella'da niyet ettiğiniz kişi sizleri gözünde çok büyütüyor. Çok büyütüyor derken bu büyümeyi hak ediyorsunuz mutlaka ki. Farkında olun ya da olmayın. Sizleri çok çok önemsiyor ve hatta çok seviyor olabilir. Burada yapabilir veya yapamaz ama Bilmelisiniz ki gerçekten iyi niyetleri, sizinle alakalı güzel niyetleri olduğunu da ifade eder. Burada kalbinizdeki kişi, o sizin beklentileriniz, o devasa güzelliğiniz, yaşam amacınız her ne olursa olsun. Burada ben onu koruyabilirim. Ben onu dış etkenlerden, her şeyden koruyabilirim. Yağmurdan, fırtınalardan koruyabilirim. Elinde küçücük şemsiyesiyle dev bir kuşu korumaya çalışan bir kalpteki kişi. Yani bu aslında niyetlerinin ve içsel durumunun da çok safiyane ve güzel olduğunu da gösteriyor. Peki, sanırım hayatta bazen yolumuzu çizen, yolumuzu bulmamıza neden olan içsel ve o güzel niyetlerimiz bize bazı mutluluk kapıları açabilir. Nasıl biliyor musunuz? Sanki öyle bir süreçten geçiyoruz ki herkesin ektiğini biçtiği. Yani burada gerçekten niyetlerini koruyabilen, niyeti iyi olan bir kalpteki kişi için mutluluk kapılarının açıldığını, sizinle arasındaki süreci tamamen bu güzel niyetlerle iyileştirebileceğini söylüyor kartlarım. Aldım, kabul ettim. Şurası muazzam. Muazzam geldi. Biraz da şu kart o kadar tam merkeze geldi ya. O kadar hani duygusal, o kadar güzel bir kart ki. Ne olursa olsun hayatta bazen kaybolabiliriz. Engeller çıkabilir. Bazen öyle olması gerekiyordur. Yani hayatta bu engellerle alakalı zorlandığımız, acı çektiğimiz süreçler de olabilir. Ama hani o niyeti, o güzel, safiyane niyeti kaybetmemek hayatta o kadar önemlidir ki eninde sonunda böyle sistemin, yaradanın o güzel niyete cevap verdiğini ifade ediyor aslında burası. Aldım, kabul ettim ya. Çok çok hoşuma gitti orası. Ya az önce şurada ifade ettiğim bir şey vardı. Değişim, dönüşüm çoktan başlamış. Başlamış ama sanki burada hani niyeti de güzel olmasına rağmen, ne istediğini artık anlamış olmasına rağmen sanki böyle aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin de böyle bir yerinden hareket edemeyen, eyleme geçemeyen bir ruh hali de olabilir. Şurası da biraz onu ifade ediyor. Değişim, dönüşüm ama hani böyle değişimin, <laughs> dönüşümün kendisi olmuş. Yani kelebeğe dönüşmüş ama uçmayan bir akıldaki kişi gibi düşünün bunu, tamam mı?
Hani ait olduğu bahçeye gitmiyor. Ait olduğu bahçeye, güle konmuyor belki. Hala o bırakması gereken bir kozalağın başında beklediğini düşünün. Yani şu kart der ki ya sen dönüşümün bir parçası mı oldun? Bir parçası mı oldun? Şu kartta az önce tam olarak yani o kadar güzel denk geldi ki tam da ifade etmek istediğim durumu söylüyor aslında. Bir mevsim değişikliği. Bir mevsim değişikliği bu nedir? Burada etrafı yapraklar, çiçekler ve kar taneleriyle çevrili olan bir enerji resmedilmiş. Ve rüzgar aslında etrafındaki tüm yaprakları, o kar tanelerini enerjinin etrafında döndürmekte. Tamam mı? Burası der ki kaçınılmaz bir değişim. Kaçınılmaz bir değişim ifade ediyor bu kart. Hani burada değiştin, dönüştün, hazırsın artık. Bu kart bize mevsimlerin tıpkı bizim gibi değiştiğini hatırlatır. Hiçbir şey hareketsiz değildir. Yani biz yerimizde <laughs> durduğumuzu zannederken hayat akıp gider. Hiçbir şey hareketsiz değildir. Nehirler akıp gider. Ne bileyim <laughs> ulu bir çınar büyür vesaire ve burası diyor ki sürekli bir dönüşüm halindeyiz aslında ve bazen bunalmış hissetsek de sadece huzurlu hissetsek bile ve kendimize rağmen hareket edeceğiz. Yani sen belki yerinden kıpırdayacak, eyleme geçecek cesareti bulamıyor olabilirsin. Ama burası diyor ki sen o cesareti göstermesen de mevsimler gibi biz de hareket edeceğiz ve eyleme geçeceğiz. Artık hani bunun zamanı gelmiş, bulunduğu yerden çıkmak zorunda olan, hani çıkmıyorsa, o cesareti gösteremiyorsa dahi bile mecbur bırakılacak olan bir akıldaki, kalpteki kişiyi ifade etti burası. Ve yani burası biraz şunu da ifade ediyor, onu da söyleyeyim. Mesela şundan söz ediyor. Hayat etrafımızda kaynarken, akıp giderken mevsimlerin döngüsüne dair inkar edilemez gerçeğin topraklanma gücünü olmasına izin verin.
Yani bu değişim bir şeyle sonuçlanacak mı? Sonuçlanacak. Bunu ister bu niyeti, şurada bir niyet vardı. Bu dönüşümü ister topraklarsın, izin verirsin, akış enerjisine geçersin, direnç göstermezsin. Yani direnç gösteriyorsan da sanki burada yapacak bir şey yok. Çünkü burada altın tutan erkek geldi. Aslında bir topraklanmayı ifade eder. Toprak kartlarından biridir. Artık hani razı gelmek, izin vermek, izin <laughs> vermese bile artık sistemin durumu topraklayacağı, açığa çıkaracağı, yerinden kıpırdatacağı, bu kişiyi yerinden kıpırdatacağı bir durumu ifade ediyor. Bunun dışında Rumi'den de kart çektim. Kadehlerin Sultanı genelde kolektifimin enerjisi olur. Tamam mı? Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun dedi kadehlerin sultanı için. Altına da kılıç dörtlüsünü verdi. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır. Şimdi burada eminim ki çok beklediğiniz bir süreç geçirmiş olabilirsiniz sevgili kolektif. Zaman zaman umutlarınızı yitirmiş olabilirsiniz. Dualar ettiğiniz bir süreçte olmuş olabilir. Ama sanki bu değişim ve dönüşüm için de şu kılıçların dörtlüsü dediğimiz o bekleme enerjisi, o dua, o maneviyatınızın yükseldiği enerjiye sanki ihtiyaç da varmış gibi ifade ediyor burası biraz durumu ya da süreci. Rumi kılıçların dörtlüsü için der ki, yıldızlarla aydınlatılmış sessiz bir bahçede, bir nehrin yanında, hilalin altında bir derviş oturur. Duaya derinden dalar ve tesbih parmaklarının arasındadır. Şimdi hilal demişken biliyorsunuz önümüzde yeni ay, bir ay tutulması gerçekleşecek. Biraz ona da sanki ben bir çağrı gibi hissettim. Sanki bir duanın kabulü gibi. Şurası tamamen ortak. Bakın bu kolektifim, bu da kalbinizdeki kişinin enerjisi ve tam ortaya aslında ortak ve yansıtma enerjisiyle birlikte geçirdiğiniz bir değişim dönüşüm süreci. Ve aslına bakarsanız kılıçların dörtlüsü tam bir dua halidir. Tamam mı? Eylemsiz kalmış olabilirsiniz karşılıklı olarak.
Vallahi videomu bölmek zorunda kaldım. Nerede kaldığımı da hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum derken en son ne dediğimi hatırlamıyorum ama kılıç dörtlüsü kartı kişi iç sessizliğin derinliklerine dalmalıdır. Çünkü ancak o zaman ilahi etkiyi hissedebilir der. Yani burada bu değişim ve dönüşümün bir parçası olarak kılıç dörtlüsü, yani o geri çekilme ya da o eylemsiz, o ilahi bütünlükte olma hali, o dua halinde geçmek zorundaydı gibi bir dönüşümü anlatıyor. Burası ama güzel olan şu ki hüküm ve dünya kartlarıyla birlikte. Hüküm ve dünya kartları ya ne olursa olsun kadersel olarak, kadersel bir birlikteliği dünya kartıyla birlikte, ay sonrasında gelene bakın. <clears throat> Hüküm ve dünya. Hüküm kartı der ki sevgiyle ölüler yaşatılır. Burada sürecinizi siz daha iyi biliyorsunuz. Bugün dedim ki onun ruhundan, kalbinizdeki kişinin ruhundan size ne tür bir fısıltı akar, neler söyler, onun ruhu size neler söyler. Burası ne olursa olsun hani bitmiş gibi görünen, tamamen umutsuz kalınan bir süreç dahi bile olsa hüküm kartı aslında burada kadersel olarak bir anka kuşu gibi yeniden doğuşu, dünya kartıyla bir Satürn döngüsünün artık arkada kaldığını, dünyalarınızın birleştiğini, dünya kartında der ki bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Allah ol der ve olur. Ve değneklerin süvarisiyle kalbinizdeki kişi Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir dedi. Aldım, kabul ettim. Ay şunları da açıklama. Deste enerjim de Azize. <laughs> Değil mi şimdi? Azize kolektifin enerjisi. Beyler Aziz olarak da kendilerini görebilirler. Şimdi Azize'ye burada keşiş kartı geliyor. Ne demek bu? <clears throat> Kolektifim tamamen böyle sanki ruhsal rehberlik aldığınız ve kendi sürecinizde keşiş kartı ile birlikte aslına bakarsanız çok yalnız hissettiğiniz, hatta nasıl biliyor musunuz? Ne kadar rehberlik alıyor olsanız dahi bile zaman zaman böyle illüzyona düştüğünüz, inancınızı ya da yolunuzu kaybettiğinizi düşündüğünüz bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Ama sizin için de burada abdal kartıyla abdal ol ki kalbin huzur bulsun. <laughs> Ve sonra dinarların onlusu, Allah'ım müjdeler müjdeler. Ruhun fısıltısında müjdeler müjdeler, böyle çok kadersel mesajlar geldi.
Burada ruhsal bir bağlantıda olabilirsiniz. Kadersel bir ilişki içinde olabilirsiniz. Her ne olursa olsun değneklerin ikilisiyle de artık hani böyle kontratlar, imzaların atılacağı yepyeni bir başlangıç burada kalbinizdeki kişiyle size geliyor ve kadersel olarak geliyor gibi. Ve burada aslına bakarsanız kalbinizdeki kişinin durumunu da çok net izah etti. Hani bir dönüşümün bir parçası ama dönüşüm nedir? Nedir bu kişi dönüşümün bir parçası olarak ne istediğine ya da kim olduğuna, yolunun ne olması gerektiği gibi, tamam mı? Bir bütünlük duygusuna ulaşması gerekiyordu. Aslına bakarsan çoktan başlamış olan bir dönüşüm sürecinden çıkamayan bir kalpteki kişiyi anlatıyor. Niyetleri de çok güzel. Niyetini hiç kaybetmemiş. Kolektifi seven, korumak isteyen, onunla iyileşeceğini bilen, mutluluğu kolektifte bulduğunu bilen, aslında zafer de isteyen, bakın niyetlerinde zafer, koruma, bunların hepsi var. Ama diyor ki topraklayamamış bu niyetini. Eyleme geçirememiş, harekete geçirememiş. Yani orada niyetine rağmen başarı kazanamamış bir kalpteki kişiyi anlatıyor. Ama burası dedi ki yani sen çıkamasan da biz seni çıkarıyoruz. Çünkü verilmiş bir hüküm var. Artık bir Satürn döngüsü arkada kalmak zorunda. Dünya kartı burada birleşmeyi, dünyalarınızın birleşmesini ve değneklerin süvarisiyle Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir dedi. Eylem eylem. Vallahi aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Peki onun ruhundan başka size neler gelir? Birkaç kart daha çekeceğim. Bu kadar güzel kartın üstüne. Çok daha kart, çok çok da fazla kart çekmek istemiyorum ve harekete geçmek çıktı. Aldım kabul ettim, harekete geçmek çıktı. Burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişi artık tamamen kadersel olarak harekete geçiyor. Onu söyleyeyim. Hani süreç zorlu olabilir, kolaylıkla olsun diliyorum. Kolektif burada tamamen keşiş ve kılıç dörtlüsü enerjisinde olabilir. Yani yalnız hissettiği, belki umudunu kaybettiği ama dualar da ettiği bir süreç belli ki. Ama eylemler geliyor. Harekete geçme. Elimden fırladı, kartların içinden fırladı.
Peki burası bana biraz daha neyi ifade etti onu söyleyeyim size. Kıskançlık duygularıyla kendisinden kaçan, kolektifi kovalayan bir kalpteki kişiyi ifade etti. Yani burada sevgili kolektif artık tamamen anlaşamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Tamamen bir çatışma, bir soğukluk halde olabilirsiniz kalbinizdeki kişiyle. Ama burası yani harekete geçen nasıl bir şey biliyor musunuz? O çatışmaya hazır, yüzleşmeye hazır. Kaçsanız da sizi kovalayacak olan bir kalpteki kişiyi attı. Peki birkaç tane de duygunu söyle bakalım. Duygunu ver. Ay kıyamam. Karşılık bulamayacağını düşünüyor olabilir. Aradan çok zaman geçmiş olabilir. Ama vallahi burası kalpteki kişinin enerjisini sorduğumda evet burada belki sistemsel olarak böyle kaçan bir kolektifi ya da kendisinden uzaklaşan bir kolektifi kovalayacak olan bir kalpteki kişiyi atıyor. Onun ruh hali ümitsiz. Hani niyetleri iyi ama ya karşılık bulamazsam, gitmesem daha mı iyi olur? Ya kavga edersek falan, tamam mı? Hani böyle kendini, duygularını sabote eden bir kalpteki kişi tabii ki daha çok yansıyor ama burası artık yani onun verdiği ruh halinin de dışında kadersel olarak artık eylemler geliyor dedi. Aldım, kabul ettim. Şurada deste enerjim dengeydi. Denge kartı da en büyük şifa kartlarından biridir. Huzur ve eril dişil denge uyumunun da yakalanacağı bir süreci ifade eder. Aldım, kabul ettim diyorum kolektifim için. Peki birkaç tane de bir şey söylesin Ruhundan size fısıldamak istedikleri. Ya kartlar o kadar kadersel ve nokta atışıydı ki açılımı daha da fazla böyle uzatmayacağım. Aslına bakarsanız hani ruhundan fısıltılar olarak biraz daha böyle kart çekmek istedim ama hani böyle öyle bir geldi ki nokta. Karar zaten verildi. Sen neyi <laughs> konuşuyorsun gibi oldu. Bakın bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım.
Ne dedik? İsteyen, niyetleri olan ve eyleme geçmeyen bir kalpteki kişi vardı. Çünkü sabote ediyor. Belki duygularını sabote ediyor. Eyleme geçecek, sabote ediyor. Ya kavga edersem, ne bileyim, ya kaçarsa ya kabul etmezse, çünkü karşılık bulamama kartları var burada. Ama diyor ki bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım. Saatlerce fotoğraflarına bakıyorum. Sen hala benim için çok güzelsin veya çok yakışıklısın. Bir tane daha alayım. Kalbimde her zaman başka kimsenin dolduramayacağı özel bir yerin var dedi. Bir de dedi ki size, beni bilerek görmezden gelme, bu durum bize yardımcı olmuyor. Ne dedim az önce? Kaçan bir kolektif varsa kovalayacak. Kovalayacak. Hani burada astrolojik olarak da astrolojiyi takip ediyorsanız o kadar hızlı, o kadar ani dönüşümlerden geçiyoruz ki. Şu an bu enerji aktif değilse bile aktifleşecek. Onu söyleyeyim. Size dedi ki beni bilerek görmezden gelme. Bu durum bize yardımcı olmuyor. Kaçma benden dedi. <laughs> Vallahi. Peki. Bu geceki açılımım bu kadar olsun. Tamam mı? Neden bu kadar olsun? Bu kadar olmak zorunda. Çünkü gelen kartlar nokta dedi. Resmen nokta dedi. Verilmiş bir hüküm var. Kadersel bir birleşme geliyor. Allah'ın izniyle çok yakında. Tamam mı? O yüzden daha fazla uzatmaya gerek yok. Sizler de kalbinizdeki kişi bilinçaltından, ruhundan neler fısıltıyor, <laughs> fısıldıyor size. Biliyorsunuz tarot bir enerji ve bilinçaltı okumasıdır. Fal değildir. Tamam mı? O yüzden gönül rahatlığıyla Allah'a çok şükür besmele de çekiyorum, inanıyorum. Rabbimin izniyle yapıyorum. Rabbimin izniyle bu enerjileri okuyabiliyorum. Çünkü aydınlık tarafa hizmet ettiğimi düşünüyorum. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz aydınlık tarafa hizmet eden ruhlarız. Dolayısıyla birbirimizin yoluna ışık olmak, kolektifteki o güzel ışık, enerjiyi, pozitif enerjiyi büyütmek hepimizin görevi. Dolayısıyla Bu bir fal olmadığı için bir yorum okudum. Ondan etkilenerek bu cevabı veriyorum. Her konuda besmele çekiyorum. Açılımlarımda da bazen sesli çekiyorum, bazen içsel geçiriyorum. Ama her zaman söylerim, Rabbimin izniyle yapıyorum. İçime sinmeyen durumlar olduğunda zaten yapmıyorum. Peki. Sizler de aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerle şu an ne durumdasınız? İlişkiniz ne yönde gidiyor? Tabii ki kaderi, kaderde olacakları Rabbimden başka hiç kimse bilemez. Ama enerjileri okuyoruz. Nacizane atan enerjiler, atan kartlar neyse onları yorumlamaya çalışıyorum. Sizler de kadersel süreçlerde sizi ne bekliyor? Buna dair olasılıkları öğrenmek için Tarot and My Heart Instagram hesabım veya WhatsApp iletişim hattından mesaj yoluyla randevu oluşturabilirsiniz. Aramalara cevap vermiyorum. O yüzden lütfen aramayın. Sadece mesaj yoluyla randevu talebinde bulunabilirsiniz. Gönlünüzden geçenin en yüksek hayra olmasına, gönlünüzden geçen tüm dileklerin gerçek olmasına niyet ediyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.